Evet, bu eğitimimize şuradaki ön alanı düzenlemeye devam edelim. Şimdi şuradaki mavi ton buraya hiç uygun değil. Bakalım orayla ilgili nasıl bir şey yapabiliriz. Baktığımızda evet, burası üstteki renkmiş. Şöyle rengi şöyle bir şey yapmak istiyorum ben buradaki, evet, bu rengi yaparsak sanki daha güzel olacakmış gibi. Evet, bu şekildeki bir görsellik nasıl oldu bakalım. Bakıyorum. Fena olmadı aslında. Evet, siyah tasarım daha güzel oldu. Şöyle de yapabiliriz. Buraya Blending Option diyerek buradan Gradient Overlay ile bunu sıfır yapıyorum. Evet, bunu tam tersine çevirelim. Şu şekilde. Ve buradaki rengi, renk geçişini şuradan şuradaki renge bunu buraya ekliyorum. Bu şekilde bir renk yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunu biraz daha şöyle çekersek bakalım nasıl bir görüntü oluşur. Evet, şu şekilde tersine çevirirsek nasıl oluyor bakalım. Evet, böyle bence güzel. Okey diyorum. Ve bunu bu şekilde bırakacağım. Şöyle de yapabiliriz. Buradaki alt alana da bir blending option diyerek bir gölge atarsak nasıl olur? Bakın, gölgeyi hafiften çekiyorum bu şekilde ve opacity değerini biraz düşüreceğim. Çok düşürdük. Bunu otuz yapalım bakalım. Evet. otuzda gölge fena değil. Buradaki şu alana da gradient overlay verebiliriz. Şöyle. Bunu da sıfır yapalım. Ve reverse diyorum. Bunu da ters çevireceğim. Bu şekilde ve bunun değerini düşürelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Evet. Şu anda istediğimiz sonucu elde ettik zannedersem. Buradaki bu desenler biraz sanki fazla gibi. Şöyle de yapabiliriz. Bunları silebiliriz de. Burada bakalım bu neredeymiş? Evet, buradaki tekstür alanı. Bunu öncelikle Rasterize Layer diyerek piksellere dönüştürüyorum ve buradan silgiyi seçerek ve Caps Lock'a basıyorum. Bu şekilde silginin simgesini değiştiriyorum ve bu şekilde büyüterek silgiyi, bakalım buraları, şu alanları silersek nasıl gözükecek?
Evet, biraz daha o alan temizlenmiş oldu. Bence böyle daha hoş oldu sanki. Evet, üsttekiler kalabilir. Buradaki logonun olduğu alanı nasıl bir şey yapabiliriz? Logonun etrafına da bir gölge versek. Tüm alana doğru. Şu şekilde etrafına yüzde yüzle nasıl bir görüntü elde ederiz? Öyle çok. Bunu screen moduna alıp beyaz yaparsak nasıl olur? Yok, buradaki alanda çok kötü duracak zannedersem. Şu anda logodan o işlemi yapmayacağım. Şuradaki yazıları değiştirelim bence. Bakalım. Şuradaki kırmızı rengi değiştirebiliriz belki. Şimdi buradaki beş saat beş ve elli kısmını farklı bir renk yapmak istiyorum ben. Bunun için yazı rengini değiştirmek yerine Color Overlay kullanacağım. Şöyle yapalım. Color Overlay kullanıyorum. beş kırmızı. Bakalım buradaki mavi tonlarda yaparsak. Evet. Bu mavi olsun. Buradaki Color Overlay'i şöyle tutalım. Üstteki alana kopyalıyorum. Pardon, yanlış yere yaptık. Buradan tutacağım. elli yazısına kopyalıyorum. O da mavi oldu. Bununkini de Color Overlay'i şöyle kırmızı yapalım. Evet, beş saat elli video bu şekilde göze batması açısından. Şimdi şuradaki kırmızı tonu da bir değiştirelim. Bu kırmızı ton biraz fazla kırmızı oldu zannedersem. Bakalım buraya daha güzel bir ton bulabileceğiz mi? Bunun için swatch panelini de kullanabiliriz. Bakalım şöyle buradaki kırmızı tonu da alalım. Buradan bakalım daha açık. Evet, sanki şu kırmızı biraz daha pembeye yakın oldu. Şöyle bakıyorum. Şu kırmızı nasıl? Evet, şöyle baktığımızda bakalım bu nasıl bir renk tonu. Biraz pembeye yakın oldu ama şu fırça güzel olmadı burada. Bu fırçayı tamamen siliyorum. Bunu kaldıracağım buradan. Çok hoşuma gitmedi. Kontrol S ile kaydediyorum. Buradan onun yerine şöyle bir şey yapacağım. Ne yapabiliriz? Google'dan tekrardan bir arama yapacağım.
Onun yerine ne yazabiliriz? Vektör fırça diyeceğim. Vektör brush desek, şöyle İngilizce yazabilirsek brush. Bakalım neler gelecek karşımıza. Tabi bu istediğimiz bu değil. Başka neler var bakalım. Evet, gözümüze çarpan şu fena değil sanki. Evet. Bunu kullanabiliriz belki. Şuradaki bakalım. Başka var mı? Gözümüze çarpan. Şu fena değil. Evet. Bunu alabiliriz. Bakalım bunun gerçek boyutu diye tıklıyorum ve bunu buradan copy image diyorum ve Photoshop'a gelip yapıştırıyorum. Bu şekilde Kontrol T ile bunu büyüteceğim. Bu şekilde bunu şöyle çeviriyorum biraz. Evet. Bakalım bunun modunu buradan screen değil de multiply dersem, evet, bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz ama burada istediğim bu değil. Bunu overlay ile yaparsak böyle bir görüntü elde ediyoruz. Ben bunu şöyle yapacağım. Buradaki beyaz alanları şuradaki Magic Wand tool'uyla seçip siliyorum. Evet, bu şekilde bakalım. Evet, böyle daha başarılı bence. Şimdi buradaki alanı biraz daha büyütürsem ve şunu şu şekilde, evet, çok fazla da abartmaya gerek yok. Evet, bu şekilde bir görsel bence bunun için yeterli olabilir. Biraz daha renk kombinasyonunu, rengi ayarlayabiliriz. Onu nasıl yapabiliriz renkle ilgili? Şöyle bir üste alalım bunu. Evet, bunun için de tabi bu üste aldık ama bakalım üste şu araya alırsak, evet. Burada renkle ilgili ne yapabiliriz? Buna uysun diye hangisiyle bu işlemi yapabiliriz? Bir color balance ayarıyla şöyle isterseniz renklerini biraz, tabi burada sadece bunu etki etmesi için şu alana tıklıyorum. Sadece bu resmi etki edecek şimdilik. Evet, şu anda gördüğümüz gibi bakın seçiyorum. Sağa sola hareket ettiriyorum. Biraz kırmızı ayarını artıracağım.
Evet, bakalım şöyle tamamen kırmızı oluyor şu şekilde. Biraz mavi koyarsak şöyle bir renk oluyor. Tabi burada bakalım renkleri. Evet, şu şekilde fena değil. Buradaki alanı kapatıyorum. Evet, burayı da böyle bırakacağım. Ve bu dersimizde bitiriyorum. Buradaki görsel, tek bir görsel kullanmak istiyorum burada. Bu şekilde yeterli. Ee, bu fırça ideal oldu buraya. Şu yazıyı değiştireceğim. Buradaki yazının stilini değiştireceğim. Birkaç değişiklik daha yapacağız. Daha sonraki derste tasarımımızı tamamlayacağız büyük ihtimalle. Bir sonraki derste görüşmek üzere.